Aha Maxi. <laughs> beş x'e üç x'i var lan. <laughs> Nice oğlum lan. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Vurduk ulan vurduk.
İçiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs>
<laughs> Nice oğlum be. altı yüz yirmi k. Bir daha lan Maxi ver. Hadi oğlum. Harika ya. <laughs> Tertemiz, tertemiz, tertemiz. Oy! <laughs> Gelene bak, gelene bak. Gelene bak. <laughs> Nice oğlum. Abi ne güzel bir gün ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Mükemmel lan mükemmel. Yağıyor yağıyor. Bu kadar be. Bu kadar lan. Bu nedir abi?